Yorucu geçiyor. Ee, günde iki antrenmanla e, yoğun bir şekilde çalışmalar devam ediyor. Tabii sabah antrenmanları böyle on birde olduğu zaman biraz daha böyle oyuncular e, yoruluyorlar. E, bu süreçte yorulacaklar ama ileride e, lig başladığında çok çok iyi bir halde e, sezona başlayacaklar. Evet, genelde yani antrenman katılımı gayet iyi. E, sakat oyuncumuz yok, yok şu anda. Allah da vermesin inşallah. E, iyi bir şekilde devam ediyor. Biz her mevkiye ikişer tane oyuncu istemiştik. Şu anda hemen hemen e, belki bir oyuncu, iki oyuncu daha gelebilir. E, onun dışında her mevkide e, birebir oyuncularımız var. E, tabii ki takım oluşturmak, şimdi ilk bir tane hazırlık maçı oynadık. Beş tane daha bir hazırlık maçımız var. Bu hazırlık maçlarındaki performansa göre oyuncuları e, şablonu oturtturacağız. Ama tabii kafamızda bir şey var, e, hayalimizde bir şey var. Ama tabii ki bunları uygulayıcı olanlar arkadaşlarımız. Yeni gelenlerle e, geçen seneden kalan çok kıymetli oyuncularımız var. Bunları doğru harmanlamak zorundayız. Allah izin verirse zirve mücadelesini e, herkes kadar biz de vereceğiz. Geçen seneden iyi bir iskelet kadromuz kaldı. Onlara eşdeğer iyi oyuncular geldi. Sakaryaspor zaten her zaman e, hedef oynayan bir takımdır. Biz de bunun mücadelesini sonuna kadar vereceğiz. Sadece taraftar desteği değil, taraftar gerçekten çok samimi, çok bilinçli. E, kötü oynadığı maçlardan so- şey e, kötü alınan mağlubiyetlerden sonra takımlara sonuna kadar destek veriyorlar. Yani son dakika kadar e, takımlarına destek veriyorlar. Çok güzel bir taraftarımız var. Onlara teşekkür ederim. İnşallah bu sene e, keyifli bir Sakaryaspor izletmek için bizler de mücadele vereceğiz. E, ligde kolay diye gözüken maçlar çok zor geçer. Zor diye gözüken maçlar bazen çok kolay geçer. Yani sen iyi hazırlanırsan, sen iyi olursan senin için her maç e, bir seviyede iyi gider. E, tabii deplasmanda oynamak kolay olmayacak ama biz de iyi bir takımız, dişli bir takım olacağız. İnşallah söküp alacağız istediğimizi.